Sorarlar elbet, sevmeli dersin eller.
Mustafa Tuncel, Tekvando 31. Uluslararası Tekvando Şampiyon Birincisi, Avrupa Üçüncüsü, Balkan Birincisi. Tempo!
Dolu dolu bir 19 Mayıs haftası geçirdik. İnşallah bu günlerimiz daim olur. Herkese selam ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Tüm imkanlarımıza çalışıyoruz. Umut ediyorum bu sayılar gün geçtikçe, yıllar geçtikçe daha da artacak ve başarı daha da gelecektir.
Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni git.
Bir alkış daha rica ediyoruz.
Benim gibi sevme, sevme. Ben içimdeki seni sevmişim
Sarmaşık güllere dolaş.
Sevdan olmazsa şimdi ah bu hayat.